Güney Fransa'da yaşayan bir topluluk kilisenin öğretilerini kabul etmez. Hristiyan topraklarında kendi inançlarını yaşar.
Katharlar, onlara zulmedenlerin kaynaklarından bildiğimiz üzere temelde katarsis dedikleri ikili bir tanrısal inanca inanmış Hristiyan olmayan bir inanç grubuydu.
Özellikle Fransa'nın kuzeyinde ve güneyinde ortaya çıkan bu dini hareket Katolik Kilisesi tarafından öncelikle yerel, çok sınırlı bir hareket olarak görülüyordu.
Katharlar kiliseye göre sapkındır. Bu yüzden öldürülmeleri şarttır. Ve 1209'da bir Haçlı ordusu toplanarak Güney Fransa'ya, Languedoc bölgesine yürür. Haçlılar 15 bin kişinin yaşadığı Béziers kasabasını kuşattıklarında sayıları birkaç yüz olan Katarları diğer Hristiyanlardan ayırt edemez. Ve saldırıya geçmeden önce Papa'ya mektup yazarak sapkınlarla günahsızları nasıl ayırt edeceklerini sorar.
Hepsini öldürün, kılıçtan geçirin, kimin günahkar, kimin günahsız olduğuna Tanrı karar verir demiştir ve çok büyük bir katliam yaşanmıştır.
Haçlılar birkaç saat içinde 15 bine yakın sivili kadın, çocuk, ihtiyar ayırt etmeksizin kılıçtan geçirir. Katliam Avrupa tarihindeki ilk soykırım olur.